Dolmaz denilen yer doldu. Buraya kimse millet toprak dolduramazsın diyordu. Ama biz doldurduk. Evet, bu işlemin ismi toprak patlatma diye geçiyor. Buradaki amacımız ne? Köşelerden traktör dönecek yer yapılıyor yani. Tarlanın bütün dört köşesinden de traktörün dönebileceği yer yapılıyor. Bu yerler önemli. Kepçenin bir saat falan bir iş kaldı maksimum. Sonra inşallah sadece traktörler kalıyor. Onlar da bugün bitirmesi temennisiyle buradan bir yol açtılar. Allah'ım şükür bugünlerimize. Evet, kaldığımız yerden çalışmalara devam ediyoruz. Traktörlerimiz son gaz çalışmaya devam ediyor. Arkamdan da geliyor, acele edelim. Şu an bu şekilde. Buranın eğimi gitgide azaldı. Kepçe orada bir öbür çukuru doldurmak için çalışmalarını sürdürüyor. Toprağı patlatıyor. Oh. Şu an bu şekildeyiz. Yavaş yavaş çekiyorlar. Mantık bu. Mantık bu şekilde toprağa yayıyorlar.
Tarlamızda Allah'tan hiç taş yok. Bu da bizim için büyük bir nimet. Taş toplama derdimiz yok en azından. Evet, bir de tarlamızı üstten gösterelim dedik. Şu şekilde müthiş bir şey oldu. Dün buradan baktığımız zaman öbür taraf gözükmüyordu. Şimdi gözüküyor. Eğim neredeyse sıfıra indi. Çok güzel oldu bu şekilde. Şöyle yolumuzda üstten görünüm bu. Buradan baktığımızda normalde orası gözükmüyordu. Ama şimdi gözüküyor. Evet, şimdi burada eğim işlemimiz bitti. Bu gördüğünüz işlem patlatma işlemi. Bu işlem nedir diye sorarsanız, suyun, bura çok sert toprak olduğu için traktör batmayabilir. Ondan dolayı kepçe böyle suyu alması, atıyorum yağmur sularını alacak, rahatlayacak. Ağaç dikerken, sürerken bizim işimize gelecek kolay bir şey. Bu yüzden böyle yapacağız, bırakacağız. Arka taraf buralarda bitti gördüğünüz gibi. Artık son saatlerimiz. Daha fazla çalıştırmanın da bir anlamı yok. Çünkü yer ne kadar düzelirse o kadar alan küçülür. Bizim şu an çok güzel ilerliyor yani. Çukur bu çukur önemli diye bu kadar olur. Arka tarafı birazdan göstereyim. Hatta göstereyim size. Hava kararmadan. Vallahi çok güzel oldu. Çok beğendim. Şu an içime gerçekten sindi. İçime sinerek yaptığım için çok hani mutluyum. Bakın. Çok tatlı bir eğim var. Oh şükür. Bu serimizin son videosu olabilir. Bundan sonra bir de fiyat videosu çekerim. Ne kadar gittiğine dair. Bakın. Dolmaz denilen yer doldu. Buraya kimse millet toprak dolduramazsın diyordu. Ama biz doldurduk. Bu kadarcık olur. Bu kadar eğim zaten bizim işimize gelen bir eğim. Belki şuradan biraz kepçe vurup da şöyle yaya çekebilir. Bakalım duruma göre yapacağız. Ama son durum bu şekilde. Evet. Artık son aşamalara gelmiş bulunmaktayız. Bu çukur gördüğünüz gibi doldu. Kapandı. Önümüzde artık bir engel kalmadı. Çok tatlı bir eğimimiz var. Olması gerektiği gibi zaten. Şu an mükemmel oldu. Bu çukur da dolmaz diyorduk. Doldu.
Evet, traktörlerimiz gitti. Artık kepçenin son dokunuşları kaldı. Patlatma işlemi yapıyor toprağa traktör daha rahat girebilsin diye. Eğimimiz tam olarak bu şekilde. Tatlı bir eğim var. Çukur artık dolduğu kadar. Zaten doldu yani, hani kameradan da hani gözüküyor. Çok tatlı bir eğim oldu. Bu kadar yeterli. Zaten bunun üstüne daha yapmaya devam edersek yer dümdüz olacak. Biz de o yüzden istemiyoruz dümdüz yapmayı. Bu şekilde bitirdik bu işimizi de, Allah'ım utandırmasın. Kepçemizin de şöyle bir yarım saat, bir saat falan bir işi var. Onu da hallettikten sonra güzel şeyler olacak inşallah. Evet, bu işlemin ismi toprak patlatma diye geçiyor. Buradaki amacımız ne? Zemindeki sert toprağı böyle kepçenin ağzıyla daldırıp çıkartıp yumuşak hale getirmek. Bunun amacı da şu, sürülürken daha kolay sürülmesi ve dikilirken, tarla işlenirken daha kolay bir şekilde işlemek amacıyla yapılan bir işlem bu. Gerek var mı? Çok gerek yok ama yapılsa daha iyi olur. Çünkü yağmur suyunu da aşağıya çekiyor. Yani güzel bir işlenmeyi kolaylaştırıyor daha doğrusu.
Evet, şöyle göstereyim size. Son hali tarlamızın. Son hali bu şekilde. Patlatmayı da yaptırıyoruz. Yolumuz da oldu. Allah'a şükürler olsun. Bitti artık işimiz. Kaç saat gitti, ne kadar harcadık. Bunlar size son bir video daha yapacağım. O videoda anlatacağım hepsini. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün tarlada 3. günümüzü sonlandırdık. Belki bugün biter, belki yarın 1-2 saatlik daha işimiz kalmış olabilir kepçeyle bu tarla patlatma üzerine. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.